Arkadaşlar düşündüm, taşındım. EBA'ya giremeyen bir sürü arkadaşımız var. Zorluk çekenler çok var. Hele bizim sınıfta. Onlar için bir video hazırlayalım dedim. Şimdi ilk şöyle başlıyoruz arkadaşlar. Şuraya EBA veya eve giriş yapıyorsunuz. Fark etmiyor. Şurada EBA canlı ders var. Onu tıklıyorsunuz. Tek elle yapmak çok zor. Şöyle. Şurada arkadaşlar buraya TC kimlik numaranızı yazacaksınız. Alt tarafı şurada verilen güvenlik kodunu yazacaksınız. Zoom'dan girenler için de arkadaşlar buradan giriliyor. Haberiniz olsun. EBA Zoom'a yönlendiriyor. Buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra şurada EBA canlı dersin var mı? Buna tıklayacağız. Ona tıklayınca arkadaşlar altta EBA'ya devam et yazıyor. Şu anda hepsi görünmüyor. O EBA'ya devam ete tıklıyorsunuz. Şöyle arkadaşlar yine aynı şekilde buraya TC kimlik numaranızı yazıyorsunuz. Şurada öğretmenin size bir şifre veriyor ilk başta, onu yazıyorsunuz. Sonra giriş diyorsunuz. O sizi ya canlı derse bağlar ya da normal EBA'ya bağlar. EBA yükleniyor diyor. Çok kalabalık diyor da olabilir bazen. Evet, EBA sayfamızı açtı şimdi. Şurada canlı dersler diye bir kısım var. Ona tıklıyoruz. Burada canlı dersimizin zamanı gelince canlı dersinin yan tarafında bir cep gibi bir şey var. Tabii fotoğraf gibi. Ona tıkladığınızda katıl var. Katıla tıklıyorsunuz. İnceleye tıklamıyorsunuz. Katıla tıkladığınızda da arkadaşlar şey oluyor. Canlı derse girebiliyorsunuz. O kadar. Eğer şey yapamadıysanız da orayı ben bir bulayım. Evet arkadaşlar, derse takvim yerinden de katılabilirsiniz. Şurada bir takvim yeri var. Onun aşağısından da katılabilirsiniz canlı derse. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.